Sizi İstanbul'da yalnızca Murat Kurum'u ve Binali Yıldırım'ı değil, Recep Tayyip Erdoğan'ı, Devlet Bahçeli'yi, bütün Bakanlar Kurulu'nu hep beraber yenmemiş olsaydı o diplomaya tasavvut edebilir miydiniz? Aklınıza gelir miydi? Soru bu kadar basit arkadaşlar. Soru bu kadar basit. Etraflıca düşünmeye gerek yok. Şimdi söyleyelim. Kent uzlaşısı varmış. Batı'daki Kürtleri belediye meclis üyesi yapıyormuşuz. Dolayısıyla teröristmişiz biz, teröristmişiz. Ben size söyleyeyim. Burada belediye başkanı arkadaşlarım var. Ben yıllarca yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcılığı yaptım. Bir kentte belediye başkanı önemlidir. Sevilmeyen adamdan belediye başkanı olmaz. Ama belediye meclis üyeleri de önemlidir. Vatandaş belediye meclis üyesinde kendisini görecek. O kendisini görecek, gidecek hemşerisine oy verecek. Dolayısıyla İstanbul'da ne varsa belediyede de o olmalı. Ben Karadenizli arkadaşım varsa, oy veren varsa Karadenizli belediye meclis üyesi koyarım. Orta Anadolu'dan birileri varsa koyarım. Boşnak varsa, göçmen varsa koyarım. Kürt varsa Kürt de koyarım. seksen altı milyonuz ve hep beraberiz. Biz insan severiz, insan ayırmayız.